Merhaba arkadaşlar, Ayşe Nisan'ın Renkli Dünyası'na hoş geldiniz. Beni tanımamış olabilirsiniz. Çünkü ben YouTube'a yeni üye oldum. Biliyorsunuz bu hastalık yüzünden hepimiz evde kaldık. Size iki tane bir şey göstereceğim moraliniz yerine gelsin diye. Bir piyano çalacağım. İki, hepimizin sevdiği dostumuz Ayı Bobo'yu tanıştıracağım. Ayı Bobo'yla tanıştık. Şimdi piyano çalalım. Ama burada mikrofon var. Ben küçükken bunun mikrofonun şeyini şey yapmışım, o yüzden şarkı söyleyemeyeceğim. Sadece piyano çalacağım, tamam mı? Galiba bir, galiba bir piyanomuz çalışmıyor. Neyse biz diğerlerine de basarız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın güne görüşmek üzere. Bye.